Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Yasin. Bugün sizlerle beraber arkamda görmüş olduğunuz gibi BORALO mod var. Şimdi bu modu sizlerle beraber deneyeceğim. Arkadaşlar şimdi ben bu modu da direkt tek bir tanesini denedim. Şimdi hadi videomuza geçelim. İlk yüklemem. Bunu herkes biliyor. İlk yüklemem. Evet. Evet. Bu bloğu bilenler var. Bu evren, bir tane evrenin bu oradaki bir tane evrenin sahipliği evren kırmış işte. Bu da arkadaşlar konsey bloğu. Kırmızı konsey bloğu. Bakın kırmızı konsey bloğu. Mod bana ait değildir. Arkadaşlar bu mod şey arkadaşlar. Tamam ben bir tane mod atmıştım ya, BORALO mod diye. O modu doğru düzgün yapamamışım. O yüzden size bunları yapacağım. Şimdi göstereyim. Şu tüm blokları alalım şurada. Elime yetecek kadar blok aldım. Şu bloğu da aldık mı arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar kusura bakmayın. Ses duymuyor kardeşlerim söylemiştim. Bunlar bir de arkadaşlar bu netherite bloğu. Kocaman ağaç bloğu. Aha. Ben bunları arkadaşlar bildiğim için o yüzden bütün görmüş olduğunuz gibi işte şöyle söyleyeyim. Bu 5 5 23 13'ün 5 23 13 çıktı. Çıktığında bunlar oluyor. Dur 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 dur. Bu. Evet. Şimdi arkadaşlar bunu da şöyle bakalım. Bu ne bu kadar aç kalmış? Arkadaşlar videodan sonra.
Şimdi arkadaşlar şöyle arkadaşlar
Gitti. Kandıra bindi.
şimdi arkadaşlar direkt şu ikisini alıyorum. Ben nereye attım? Ha, buradaymış. Ha. Direkt arkadaşlar şunu da alıyorum, şunu da alıyorum, şunu da, şunu da, şunu da. Modun benim olmadığını biliyorsunuz ve bakın bu mod Mamilo 1545'e aittir. Görmüş olduğunuz gibi. Bu da arkadaşlar boş şişe. Dev nitroksin. Bir dakika şöyle. Ha. Bilmediğin şey işte böyle denersen olacağı budur. Arkadaşlar öldüm, öleceğim, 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 öleceğim. Acil normal nitroksin al. Size arkadaşlar şimdi normal nitroksini gösteriyorum. Aha. Görmüş oldunuz. Lazer at. Bakın. Hiçbir şey yapmıyor. Az kalsın öldüm ha. Az kalsın öldük. Ben ne kadar böyle şanssız biriyim. Şurada lazerimizi kapatalım. Direkt arkadaşlar ben direkt şu eşyaları şuraya. Şuraya. Hepsini de şöyle. Tamam. Bu ne? Ne? Bakın. <gasps> Allah'tan burada. Şimdi arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar burada kavga olduğu için annemle babam kavga edip konuşuyor. Şöyle arkadaşlar bunu göstereyim. Şunun sonuna da fış. Evet. Burası.
Şunu da şöyle, şunu da şöyle. Aha. Golden'e de geliyoruz. Bu arada arkadaşlar Bobby 1545 botuna da alacağım.
Sıra formaları giy. Al forma giy.
Şimdi arkadaşlar hay ben böyle şanslıyım.
Ben forma giymiş.
Ya ana kızı. Ya bunun ben bu nitroksin niye böyle? Şunu da şöyle, şunu da şöyle, şunu da şöyle.
Bunu giyin hadi.
Şöyle.
Bunu da sen giy.
Bunu da arkadaşlar böyle limon.
Bunu da sen.
Evet, görmüş olduğunuz gibi. Az önce gösterdiğim eşyalar arkadaşlar bunlar. Şöyle yerine koyayım. Şöyle şöyle. Silahla sıktım ay ben kafamı. Neyse ki arkadaşlar yanımda bir tane yedek var. En azından bakın arkadaşlar. Biz arkadaşlar bunun kardeşini falan o işi silah oyna diye oynuyormuştuk. Biri iki de ver, biri ikimizin kafasını uçurduk. Bu da arkadaşlar bakın içime girdi. <laughs> Dalga geçin ya. Ben bu silahı arkadaşlar çok sevdiğim için bunu onu oraya koyuyorum. Direkt arkadaşlar şunu da alıyorum. Şunu da alıyorum. Şimdi şunlardan da alıyoruz. Şunu da alıyorum. Bir arkadaşlar modu yapan fıstık gibi yapmış. Modu yapana buradan çok güzel olduğunu da iletiyorum. Şöyle. Şöyle. Öyle. Bu da arkadaşlar çok kul. Bu da PDV silahı var onun. La bu ne böyle oldu? Aslında arkadaşlar bu hep çalışıyordu. Buna ne oldu? Hey doğru.
Şimdi arkadaşlar şöyle şimdi yavaş yavaş bitiriyoruz. Bu da arkadaşlar böyle. Bu da hı. Bunu da gösterdim. Bunu da şöyle. Şöyle. Şöyle, şöyle. 1, 2, 3. Görmüş olduğunuz. Arkadaşlar toprak koy. Arkadaşlar bu hiç mi oyun? İnsan şansı bu böyle mi olur? Bakalım. Ay. Attık benim atlam ne? Açık. Böyle arkadaşlar bu da. Bu da böyle arkadaşlar. Bu da böyle. Bu da böyle. Şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şunlar şöyle biraz da toprağa ihtiyacım var. Toprak alalım. Şimdi de arkadaşlar topraklara devam edelim. Şöyle 19, 9, 12, 16, 24, 25, 26, 34 tamam.
Şöyle arkadaşlar birazcık yere düşecek hele. Buna böyle. Tamam. Bu da. Ha şöyle. Arkadaşlar buna da bakın. Çok uzağa gönderdi. Bakın arkadaşlar. İyice bakın, gördünüz mü? Şimdi ta buraya kadar bakıyorum. Bakın. Şöyle. Derecesini sordu ve onu. Bu da olmuyor. Bu da şimşek. Hızlıca göstermek istiyorum. Tekrar. Ha, büyüme, küçülme, küçülme, büyüme, normal boyuta dönme şeyler. Bu da arkadaşlar küçülme. Bakın küçük küçük oldum. Ama arkadaşlar maalesef ki tek bloğun arasından geçemiyorum. Ancak bu böyle geçecek. Geçebiliyor. Normal boyutumuza geri dönelim. Tamam. Bunu göstermedim ya. Ya ne yap?
Aa, bu arkadaşlar video şaka şaka zaten şey yerim. Olmaz arkadaşlar. Bir daha kendime buz kutusu sokarsam kafamı gözüme dağıtırım. Şuradan öyle bir büyük yere görmüş oldunuz. Arkadaşlar şu büyüdük. Bakın buraya biraz ayaklarım yetiyor. Bakın hala. Kendime bile bakamıyorum. Böyle şey olmaz olsun. Ben ama boyutum büyüdü. Büyüme eşyasını şuraya. Tamam bilmiyorum. Ve bot spamlama eşyası. Evet. 5 stack zümrüt ver abisi. Aha da bakın arkadaşlar veriyor gördüğünüz gibi. Ne kadar zümrüt istersen o kadar zümrüt veriyor. 320 tane zümrüt veriyor. Dur. Şimdi arkadaşlar oo, seni bir kafanı öpeyim. Gel gel. Bay bay. Senin sayende zengin oldum. Artık o zaman artık sana ihtiyacım kalmadı. Bay bay, ben gidiyorum. Artık zengin olduğuma göre. <laughs> Lan ben daha videoyu bitirmedim ya arkadaşlar. Öyle. Arkadaşlar diğerlerini herkes biliyor. Sadece hep şunları göstereyim. Arkadaşlar bu kadarını sadece yapabildim. Herkese bay bay, iyi akşamlar, iyi günler.